Ne oldu?
Kedi. Kedi kaçtı.
Kediyi mi korkuttun?
Ne?
Kediyi mi korkuttun?
Evet. Arabalar da burada. Korktum hatta.
Asil nasıl konuşma anneciğim? Asil biraz şımardı sanırım.
Ne?
Parka gidiyoruz diye heyecanlandı Asil. Heyecanlı mısın? <laughs> Bak bak hareketlere bak, nasıl hareketler yapıyor. <laughs> Tamam anneciğim, düşersin, dur. Aa bak. Arkadaşlar Asil az önce annesinin elini tutmadığı için düştü ve ağladı, değil mi Asil? <laughs> Bakar mısın bir bana? Şu an ama iyi, bir şey olmadı. Annelerin elini tutmadan gidersek düşebiliriz, değil mi anneciğim? Çünkü Asil çok koşturuyor. Böyle hareketler yaptığı için düşüyor.
Anne yeri kaydım ondan.
Hayır, kaymadın. Geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Merhaba. <laughs> Hadi koş. Koş koş, bir de buradan kay. Bir bakalım ıslak mı, ıslak değilmiş, kayabilirsin yavaş. Geliyor. Hoppa. <laughs> Hadi bakayım. Ay.
Şimdi o
Evet, maviye gidiyoruz arkadaşlar. Bugün hava güzel olduğu için hep parka gelmiş herkes. Herkes parka mı gelmiş Asil? <laughs> Yapışa bak. Çok aykırı hareketler yapıyorsun Asil sen ya. <laughs> Nereden geleceksin? Ama bu sarı biraz tehlikeli, sen hızlı geldiğin için.
Gelmedim.
Hızlı geliyorsun. Evet arkadaşlar, biz Asil'i burada bekleyelim, tutalım da onu. Çünkü bir kere biliyor musunuz düşecekti buradan kayarken. <laughs> Öyle kalırsın bak. <laughs> Nasıl hareketler yapıyor ya. <laughs> Ay çok tehlikeli Asil yaptın. Asil öyle düşebilirsin ama. Hayır Asil. Çok bacağın açılıyor. Canın yandı mı? Yanmadı. Başka ne var? Öyle yerleri ellemiyoruz. <laughs> Ayakları yetişmiyor ki Asil'in ya. <laughs> Ay dur, ben yardım edeyim sana.
Ben bunu yapmayacağım. Yok.
Aferin. Başka ne yapacaksın? <laughs> Onu yapamazsın ki.
Yapamam. Ben bunu yaparım.
<laughs>
Ama ben bunu da yapamam.
Çok mutlu oldu ya. O da beşik gibi değil mi Asil? Ha gayret. Aferin. Ay. <laughs> Yapıyor bu çocuk her şeyi ya. Görüyor musunuz arkadaşlar? Her şeyi yapıyor. Çok mutlu şu an.
Ben nasıl?
Ama öyle bir yerleri ellemiyoruz. Ben sana yardımcı olayım mı?
Evet.
Hop.
Yeter.
Yeterli mi yardımcı olmam? <laughs> Büyük olmana gerek yokmuş. Yani küçükler de yapabiliyormuş böyle şeyleri. <laughs> Aferin sana. Başka ne kaldı? <laughs> Küçücük boyuyla neyi döndürüyor Asil ya. Aferin sana. Şuna bakın ya. Bildiğin güç gösterisi yapıyorsun. Asil sen çok mu güçlüsün?
Evet.
İnanmıyorum ha. Bak iniyor kalkıyor. Çok güçlüsün sen ya. Kendini kaldırabiliyorsun. <laughs> Neredesin Asil? Ay oradan kaydı bile ya. Bak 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 nasıl koşuyor. Bugün arabalarımızı getirmedik bu parka. Asil hadi. Hadi gideceğiz yoksa. Bence eve gidelim artık. Gidelim artık, gidelim. Ama hep buradaydık zaten. Hadi biraz iplere git koş.